Belki yükselmişsin. Aziz Sıddık kardeşlerim, Kastamonu'da ehli takva bir zat şekva tarzında dedi: Ben sükût etmişim. Eski halimi ve zevkleri ve nurları kaybetmişim. Ben de dedim, belki terakki etmişsin ki nefsi okşayan ve uhrevi meyvesini dünyada tattıran ve hotbinlik hissini veren zevkleri, keşifleri geri bırakıp daha yüksek makama, mahviyet ve terk-i enaniyet ve fani zevkleri aramamak ile uçmuşsun. Evet, bir ehemmiyetli ihsan-ı ilahi, ihsanını, enaniyetini, benliğini bırakmayana ihsas ettirmemektir. Ta ucb ve gurura girmesin. Kardeşlerim, bu hakikate binaen, bu adam gibi düşünen ve hüsnü zannın verdiği parlak makamları nazara alan zatlar, sizlere bakıp içinizde mahviyet, tevazu ve hizmetkarlık kısvesiyle görünen şakirtleri, adi, ami adamlar görür ve der, bunlar mı hakikat kahramanları? Ve dünyaya karşı meydan okuyan bunlar mı? Heyhat, bunlar nerede? Evliyaları bu zamanda aciz bırakan bu kutsi hizmet mücahitleri nerede? Diyerek, dost ise inkisar hayale uğrar, muarız ise kendi muhalefetini haklı bulur. Onun için kimse kendini gurura kaptırmamalıdır.